Çok istedi, çok dua etti. Sonunda Cumhurbaşkanı Erdoğan'la bir araya geldi.
Sana kurban, sana hayran. Yolumuza, sesinize. Allah yardımcınız olsun inşallah.
90 yaşındaki Selime Koç, seçim otobüsünde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın fotoğrafını gördü. Otobüse yaklaştı, dua etmeye başladı. En büyük isteği Cumhurbaşkanı'nı yakından görmekti.
Onun yanına götürün, onun yollarına öleyim, onun yollarına öleyim. Dua kabul olur inşallah. Dua kabul olur inşallah, inşallah. İnşallah.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, Selime Koç'un bu isteğine kayıtsız kalmadı. Selime Nine ile Ankara Mamak'ta düzenlenen program öncesinde buluştu. Erdoğan, Selime Nine'nin elini öptü, ona sarıldı. Yaşlı kadınla bir süre sohbet etti. Kendisini çok seven Selime Nine ile fotoğraf da çektirdi.